Suçlu olmak kolay bir şey değil ama bir suç örgütünü yönetmek daha da zor. Mafya, yakuza, uyuşturucu karteli gibi kendi temel prensiplerine göre faaliyet gösteren suç örgütlerini hepimiz duyduk. Bunlardan bazıları Wall Street'ten bile daha karlı hale geldi. Ve bu videoda onlara ışık tutacağım. Dünyanın gelmiş geçmiş en zengin on suç örgütü hangileri? Medellin Karteli. Eğer Medellin Karteli bugün hala var olsaydı kesinlikle listenin en başında olurdu. Çünkü bu uyuşturucu ticareti örgütü Kolombiya'nın ve dünyanın en güçlü ve en koordine uyuşturucu karteliydi. O kadar ünlüydü ki Amerika onu yarı terör örgütü olarak görüyordu. Bilmeyenler için Medellin Karteli meşhur Pablo Escobar tarafından kurulmuştur. Pablo ismini duyunca büyük zenginlik efsaneleri akıllara gelir ve inanın bana efsanelerin çoğunda gerçeklik payı yüksek. Escobar karteli yirmili yaşlarında Kolombiya'nın Medellin şehrinde kurdu. Resmi kayıtlara göre örgüt yılda yirmi milyar doların üzerinde para kazanıyordu ve servetin büyük bir kısmı yasa dışı kokain ticareti, insan ticareti, siyasi şiddet ve haydutluk ve cezai egzotik malzemelerin nakliyesinden elde edildi. Son kısmı hayal gücünüze bırakıyorum. Medellin kartelinin bu kadar zengin olduğuna inanmayı zor bulanlardan biriyseniz, Medellin karteli altında faaliyet gösteren tek resmi milyarderin Pablo olmadığını söylemek isterim. Camorra. Merkezi başı olmayan bir örgüt nasıl dört nokta dokuz milyar dolar biriktirir? Bu bizler için muhtemelen cevaplanması pek de kolay olmayan bir soru. Camorra kartelinde olanlar içinse oldukça basit. Miras, saygı ve yapıyla. İtalya'da kurulan ve halen varlığını sürdüren Camorra karteli bin altı yüzlerin başında kuruldu. Kaybedecek hiçbir şey olmayan farklı suçluların ortak ve basit bir hedefe, zenginliğe odaklanmasıyla başladı. bin sekiz yüzlere gelindiğinde politikacıların bu örgütlü suçlulara mevcut monarşiyi devirmek için gerekli cephaneliği verdi. Tarihte böylesine anıtsal bir değişimin parçası olduktan sonra Camorra karteli odağını paradan iktidara kaydırmaya başladı. Güçlenmek sorun değil ama bunu kumar, insan ticareti ve sahtecilik gibi yasa dışı operasyonlarla birleştirdiğinizde hükümet peşinize düşer ve onlar için de tam olarak böyle oldu fakat iş işten geçmişti. Camorra karteli çoktan uluslararası hale gelmişti ve şimdi İtalya Napoli'deki atık yönetim sistemleri üzerinde önemli bir güce sahip. dört yüz yıllık bir suç örgütü için fena değil. Sinaloa Karteli. Uyuşturucu işi karlı bir iştir. Bunu herkes bilir. C I A bile. Medellin kartelinin inanılmaz başarılarından bahsettikten sonra onun yerini alan Sinaloa kartelini de ele almak gerekeceğini düşündük. Resmi kayıtlar bu suç örgütünün yılda en az üç milyar dolar kazandığını söylüyor. Ancak bu rakamı inanılmaz derecede küçük buluyorum. Çünkü birincisi Sinaloa karteli şu anda dünyanın en büyük kartellerinden biri ve uyuşturucu piyasasının yüzde altmışını kontrol ediyor.
Peki uyuşturucu piyasasının değeri nedir? Kime sorduğunuza bağlı olarak altı buçuk milyar ile beş yüz milyar dolar arasında bir yerde. Ürün yelpazesi o kadar geniş ki kimse ne kadar uyuşturucu üretildiğini tam olarak bilmiyor. Fakat herkes bir şeyden emin. Sinaloa karteli piyasanın yarısından fazlasını kontrol ediyor. Kartel hayatı ayrı bir videoya konu olacak kadar ilginç olan El Chapo Guzman tarafından kuruldu. Karteli hapisken de kaçakken de kontrol etmeye devam etti. Yaptıklarından nefret etsek bile liderlik niteliklerine saygı duymak gerekiyor. Ndrangheta. İtalya'nın organize suçla uzun vadeli bir ilişki içinde olduğuna şüphe yok. Bu sadece bir Hollywood filmlerinde olan bir şey değil. Ndrangheta'yı duymamış olabilirsiniz. Ama onlar İtalyan mafyasının küresel ağının en hayati üyelerinden biri. Ne kadar mı kazanıyorlar? Kağıt üzerinde dört buçuk milyar dolar. Ben bunun da çok küçük bir rakam olduğunu düşünüyorum. Ve nedenini söyleyeyim. Ndrangheta on dokuzuncu yüzyılda Kalabria'da kurulmuş bir İtalyan mafyasıdır. Ticaretlerinin en önemli unsuru kokaindi ve hala kokain. Yıllar geçtikçe Avrupa'nın en baskın kokain kaçakçılarından biri haline geldiler. Sadece bu kadar da değil. Bu organizasyonu daha da özel kılan şey diğer suç örgütleriyle iyi ilişkiler kurmayı başarmış olmalarıdır. Çoğu zaman şiddet yoluna girmeden önce uzlaşmayı seçerler. Bu sayede düşmandan ziyade müttefik biriktirdiler ve aynı zamanda kolluk kuvvetlerine inanılmaz derecede zor davalar bıraktılar. iki yüz yaşındaki suç örgütü son zamanlarda para aklama işine girdi ve fonlarını aklamak için yasal işletmelere para yatırdı. Yani bir startup fikriniz varsa ve yatırımın nereden geldiğini umursamıyorsanız onları arayabilirsiniz. Yamaguchi Gumi. Yamaguchi Gumi'yi duymamış olabilirsiniz ama Yakuza'yı kesinlikle duymuşsunuzdur. Bunlar İtalyan mafyasının Japon versiyonudur ve nasıl Camorra İtalyan mafyasının parçasıysa Yamaguchi Gumi de Yakuza'nın bir parçasıdır. Öyleyse onları biraz daha yakından tanıyalım. Yakuza'yı duyan herkes dünyanın en ilkeli suç örgütlerinden biri olduğunu bilir. O kadar katıdırlar ki kurallarından veya yasalarından birini ihlal ederseniz Yubisume adında bir kefaret ritüelinden geçmeniz beklenir. Ne kadar üzgün olduğunuzu kanıtlamak için küçük parmağınızı kesmek zorunda kalırsınız. Yakuza şemsiyesi altındaki en büyük kartel Yamaguchi Gumi'dir ve bin dokuz yüz on altıda Haruki Yamaguchi tarafından kurulmuştur. Bugün en az iki bin dört yüz aktif üyeleri ve on sekiz bin altı yüz ortak üyeleri var. Paralarının çoğu gasp, kumar, seks endüstrisi, silah ve uyuşturucu kaçakçılığı, borsa manipülasyonu ve internet pornosundan geliyor. Kartelin yılda en az altı nokta altı milyar dolar kazandığı söyleniyor. Ben kesinlikle bundan çok daha fazla kazandıklarını düşünüyorum. Solntsevskaya Bratva.
Rusya'nın da kendi mafyasına sahip olmasına şaşırmamalısınız. Solntsevskaya Rusya'daki en büyük ve en güçlü mafyadır ve tahmini yıllık sekiz buçuk milyar dolar gelir elde etmektedir. Sözleşmeli cinayetten kara para aklamaya, uyuşturucu ticaretine kadar bu Rus mafyası iştirakinin yapmadığı şey yok. Her masada olduklarını söylemek yanlış olmaz. Net bir komuta zinciriyle son derece merkezi Yakuza'nın aksine bu organizasyonun benzersiz bir tarzı var. Grubun kendi başına az ya da çok faaliyet gösteren on tane neredeyse bağımsız gruba bölünmüş dokuz bin üyesi var. Birlikte çalışmak zorunda kaldıklarında kaynaklarını paylaşıyorlar. Paraları dünyanın farklı yerlerinde düzenli olarak toplanan ve genellikle toplantılarını şenlik olarak gizleyen on iki kişilik bir konsey tarafından denetleniyor. Gerçekler kurgudan daha gariptir. The Company. Organize suç listesi dendiğinde kaç kişi Hindistan'ı düşünür? Muhtemelen hiç kimse. Bu belki araştırma eksikliği, belki de çoğu insan bakmaya zahmet etmediği içindir. Her iki durumda da The Company'nin radarın altında kalması Davut İbrahim'e yarıyor. Çünkü şu anda teröre verdiği destek sebebiyle F B I'nin en çok arananlar listesinde üç numara. Suç örgütü yetmişlerde Mumbai'de kuruldu ve eroin ve afyon taşıyarak hizmet etti. Ancak zamanla El-Kaide'yi destekleyecek ve finanse edecek kadar büyüdü. Suç örgütü yılda en az altı nokta yedi milyar dolar kazanıyor. Bu miktar bir söylenti. Çünkü Davut izlerini örtmekte oldukça iyi. bin dokuz yüz doksan üç Mumbai'deki bomba patlamasının arkasında olduğu öğrenildiğinden beri ne Interpol, ne C I A, ne de F B I onu bulamadı. Suç imparatorluğunu hala gölgelerden yönetiyor. La Cosa Nostra. Siz de arka planda The Godfather'ın müziğini duyuyor musunuz? Ben duyuyorum. Suç örgütleri söz konusu olduğunda genellikle mafya olarak adlandırılan Cosa Nostra kadar popüler ve hayranlık uyandıranı yoktur. Grubun mütevazi temeli bin sekiz yüzlü yıllarda İtalya'nın Sicilya kentinde atıldı. Efsaneye göre günümüz mafyasının hala sahip olduğu aynı yapı ve değerlere sahip bir hapishane çetesi olarak başladı. Yıllar geçtikçe Cosa Nostra hapishanelerden ve köylerden daha etkili yerlere taşındı. Kısmen zamanın siyasi istikrarsızlığı sayesinde suikastler ve diğer sabotaj biçimlerini gerçekleştirmek için muhaliflerle birlikte çalıştılar. Sonra çılgın tiran Mussolini iktidara geldi ve şiddeti mafya patronlarına bile fazla geldi. Bu yüzden operasyonlarına devam etmek için Amerika ve Kanada'ya kaçtılar. Gasp, kumar, fuhuş, kara para aklama suçlarının listesi sonsuzdur. Cosa Nostra en az yirmi beş bin üye ve iki yüz elli bin bağlı kuruluştan oluşan küresel bir üyelik gücüne sahiptir ve hepsi yaklaşık elli milyar dolar ediyor. Körfez Karteli.
Meksika'daki en eski suç örgütlerinden biri olan Körfez Karteli bu listedeki yerini hak ediyor. Meksika'ya yerleşmiş tabanı ile grup, Amerika ve Avrupa'ya bile uyuşturucu gönderiyor. Uyuşturucunun yanı sıra özellikle yüksek profilli adam kaçırma ve aşırı şiddet olaylarıyla tanınırlar. Hatta bulaşabilecekleri her suça bulaşıyor gibiler. Uyuşturucu karşıtı kurumlarından en çok çeken kartel de budur. Ama yine de hayatta kalmıştır. Bugün hala yaklaşık dokuz nokta dokuz milyar dolar değerindeler ve çoğunlukla Meksika'dan faaliyet gösteren en zengin suç örgütlerinden biri olmaya devam ediyorlar. Triad. Triad uzun zamandır var olan en köklü, en korkunç suç örgütüdür. Hong Kong, Macao ve Tayvan'da faaliyet gösterir. Ancak Güney Afrika, Amerika, İngiltere, Güney Amerika ve Rusya'ya kadar genişlemiştir. Başlıca ticareti insan kaçakçılığıdır ve her yıl dünya çapında en az yüz bin kişiyi kaçırırlar. Resmen çılgınlık bu. Yürüttükleri diğer suç faaliyetleri arasında uyuşturucu taşımacılığı, haraççılık ve fantezilerine uyan diğer suç türleri yer alıyor. Çoğunlukla merkezsizdirler ve bu yüzden onları çözmek çok zor olmuştur. Triad'ın düşük seviyeli bir üyesini patron sanmak zor değildir. Çok fazla özerkliğe izin veriliyor ve hiç kimse paralarının nerelere gidip geldiğini tam olarak bilmiyor. Sadece çok paraları olduğunu biliyoruz. Bazıları on üç milyar dolar diyor, bazıları ise daha büyük rakamlara işaret ediyor. Ancak örgütün çok gevşek ve gizli olduğu için tam rakamı kimse bilemeyecek. Bunun gibi daha fazla içerik istiyorsanız ekrandaki videolardan birine tıklayın. Orada görüşürüz.